Ay ne oluyor? Aa, videoyu mu başlattım? Aferin. Hadi bir çekelim. Ne çekelim? Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz?
Şimdi tam neye gidelim? Hayır bunu aç, bunu aç, bunu aç.
Tamam.
Hayır bunu aç, bunu.
Tamam, ne çekiyoruz size bugün?
Bunu aç.
Ne çekiyoruz?
Labirent oyunu.
Labirent kovalamaca daha doğrusu. Onun için hemen uzaylılar var.
Uzaylılar var.
Evet, geçmeye çalışıyoruz.
Bizi öldürüyorlar. Bizi öldürüyorlar deyince.
Ama biz gittik bir yere, nereye gittik?
Hadi bakalım geç. Bir tane.
Ve bir şey oldu.
Aba öleceğiz, öleceğiz.
Onlar bizi öldürmeden önce bu bizim minik robotumuz. Şimdi 9 kere 9 81'dir. Onun için 81'e gidiyorum. Bakın bunlar beni görünce ne yapıyorlar?
Aa gördü de.
Bakın gördü, böyle kaçıyorum buradan.
Kaç kaç.
Hemen geri gidiyorum.
Hadi git git.
Şu anda neye gidecektim? 81.
Sen git. Hadi bırak.
Nanik nanik.
Ha yürü yürü.
Görmedi görmedi görmedi.
Gömelim kaç.
Bunların daha zorları var. Yeşilleri var, morları var değil mi?
Ben bu yana.
Bakın doğru muymuş? Evet doğruymuş. Devam ediyoruz.
Bu çok güçlü değil mi?
Biraz güçlüler tabii. 7 kere 4.
Mor gelmesin, mor gelmesin, mor gelmesin.
7 kere 4 28. 20. Gelmedi. 28. Ay!
Hayır!
İşte
Bak bak bak.
Oo. Nasıl yapıyor? Kızgın. 7 kere 8 diyor.
Bak bak boya gidiyor, boya gidiyor.
4 kere 4 kere 7 28'de 56'ya gideceğiz. 56. Bakalım doğru muymuş? Tabii ki doğru. Size şarkı söylüyor bu arada. Şöyle. 9 kere 5 45.
9 evet.
Hemen ben gideceğim.
Aşağıda aşağıda.
Oğlum göremem, mouse'un ucu gitti.
Gidiyor.
Ben şimdi bunlar bir fake atabilir miyim?
Aşağıda.
Gel buraya. Evet, fake atabildim.
Koş koş koş.
No, no, no. İnşallah birisi gelmiyordur. Ay, elim kaydı. Tamam. Bu da çok iyiydi.
Buraya geliyordu ha sen.
Bir sonraki videoda almayacağım dedim Kuzey'i. Ama aldım, kendisi istedi. Onun için kesinlikle bir sonraki videoda Kuzey'i yanıma almayacağım.
Aa, küçük de burada çıkıyor.
Red Bull 3.
Sen.
Çekeriz, çekeriz sonra ama.
Evet tamam doğru bir.
En az bir 3 ay sonra çekeriz.
Tabii kimin de çekeriz?
Evet çekeriz. Bekle. 3 kere 7 21.
Ha geliyor geliyor.
Bizim 42'ye gitmemiz lazım. 42'ye gideceğiz.
Ya.
Nerede 42? Aşağıdaymış.
Yeşil.
Ay, İşte böyle.
Eda, tam doğmuş mi?
Bir sonraki videoda kesin Kuzey'i yanıma almayacağım. Ama Recep İvedik'e soru oyunu da oynayacağız. Kuzey'i almadığım zaman.
<laughs>
6 kere 6 çok kolay. Bunun şarkısını da biliyorsunuzdur. 6 kere 6, 36.
Hayır. Hayır.
Dedenin bıyığı yolda kaldı.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Bir sonraki videoda almayacağım. Recep İvedik'te alacağım ben.
Ay.
Recep İvedik'te alacağım ben. Sor.
Oyun neye bakacağım? Komik mi, komik değil mi gideceğim.
Vallahi çok haklısın. Çok haklısın böyle bir şeyler diyor. Gördün mü?
Komik
9 kere 7 kaç? 9 kere 7 kaç?
olursa gideceğim.
19 kere 7 kaç? Şöyle yok. Bu değil. Lan geliyorlar. Yakalanacağım. <laughs> Neydi 9 kere 7? Bekle. 9 kere 7 kaçtır?
Hayır.
Bekle, bekle.
Geliyor, geliyor.
7 kere 10 70, 63'tür ya.
Amca geliyor, amca, amca.
Gördün mü beni?
Amca geliyor.
Gördüm!
Amca geliyor, geliyor.
Yani 63'e gitmem lazım da herkes etrafımı sarmış.
Geliyor, geliyor. Ana! Bu seni takip ediyor ya.
Yani
Bunlar seni takip ediyor be.
bizim 63'e gitmemiz lazım ama korumalı.
Ay,
Fake atarım ben buradan. Fake atarım.
ay. Ay.
Biraz kovalatayım şunları.
Amca.
İşte bu. Bunu da aldım.
Ay.
4 dakika oldu. Ne ara 4 dakika oldu? Devam ediyorum. Şimdi 6 kere 5 soruyor. 30'dur. Basayım mı? O mor geldi. Vallahi mor geldi. Hemen görüyor bu arkadaşlar. Hemen görüyor. Bak bak bak. Görüyor musun? Evet. Çak. Çak böyle çak. Çak bakayım. Çak. Çaksana. 9 kere 8, 9 kere 9, 81'di. 81'den hatırlamıyorum ya, 72 olması lazım ama ezberimde çarpım tablosu 72'dir ya bana göre.
Aa, araba oyunda çekeriz.
Evet. Araba oyunu.
Buraya çok hızlı gidiyor ya benzine bak. Benzine gidiyor, değişiyor.
Yok.
Onu oynamıştık az önce.
Tamam. Tamam bakarız. Şimdi mevzumuz bu.
Sen üstlerinde oynamıştın.
Tamam.
Evet.
Aa! Dans et. Bitti mi herhalde? Bitti olabilir.
Ay bitmemiş.
Tamam. 5 kere 4 20. Hangisine gideceğim? 2 0 hangisi 2 0? 2 0.
En yukarıda.
O 1 0. 2 0.
En yukarıda.
Yani orada. Şimdi bak. Her taraf yeşil olmuş. Mor gördü beni. Mor gördünüz. Aa, yeşil de gördü.
Aa yeşil
Aa! İstemedim.
Hayır hayır hayır. Tamam, az sonra Kuzey'e de oynatacağım ama tabii oynayamıyor. Daha bilmiyor.
Biz mouse oynuyoruz bilgisayar.
Evet. Zaten mouse'u görüyorlar onlar. Aa, gördü gördü gördü. Fake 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 fake. İşte bu fake'i müthişti. Bitti mi?
Ben nerede oynayayım?
Tamam hadi bunu sen oyna. Zaten son biraz. Ölürsün ama. Neyse.
Bir tane. Ne diyorsun ya, ne diyor?
Bekle. Hemen hesaplayacağım.
Lan.
Hayır bekle. 3 kere 8 kaç sen? Sen kaç?
Ne kaçacağım ya? Nereden bunlar?
Salmışlar. Ver bakayım. Kaç tane bildik? Kaç soru var?
Sen öyle söyledi ya. Öyle mi?
Ve kaç soru varmış? Oo, 2 tane.
Yok.
Az kalmış ya.
Bitti mi?
Abi süreye bitmişiz, geçmişiz.
Videomuz bitti.
Ama neden böyle oldu ki biz?
Videomuz bitti ya. Bak bak.
Bekle. <laughs> Tipe bak. Gel sana gel. Gel. Otur. <laughs> Video sonunda eğlenelim dedik, müthişti. <laughs> Ver.
Hayır bir bırak bırak.
<laughs> Tipe bak. Ne yapacaksın? Ver bana söyle, ben yapayım.
Sen neye basıyorsun?
Tamam ben yapayım hadi.
<laughs>
Bekle. Bekle.
Dibi gördün.
<laughs> Tamam. Bir şey daha yapalım. Pizza.
Hayır öyle.
Pizza. Gözlük yapalım sana. Dur. <laughs> Artist oldu.
Video bak şunu bir açma. Videosunu aç.
Tamam. Ben sana bir şey yapacağım. <laughs> Bıyık.
Dur.
Şimdi bunu
Şaka yapsana bir. Şaka bir yap.
böyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Bunu sarı yapalım.
Aç. Aç.
Hayır hayır bekle.
Aç.
Bana göster. <laughs> Aa, hayır istemiyorum. Olsun. Ya tamam bir bekle. Şu ruju da kapatalım en iyisi.
Hadi bana atsana.
Bence güzel oldu.
Bana ver.
Ah.
Ver. Neden yaptın ya?
Şuradan açıyorum. Sen de. Ne yapacaksın?
Neden yaptın?
Şuradan. Hayır. Ve kendimizi döndürelim mi?
Ya bir bırak.
Döndür kendimizi döndür.
Hayır.
Hangisi? Hangisi? Nereden buldun bunu?
Bunu.
Tamam.
Bak bastım ya.
Bak pembe yapalım mı kendimiz?
Ver.
Döndüremez, ters olacak. Bakın bug'a giriyor arkadaşlar. Böyle bug'a giriyor.
Aa, adamlar çocuk yapıyordu. Hatırladın mı? Adamlar çocuk yapıyordu.
Baba. Tamam bir bekle, bir bekle.
Nerede?
Bir sus. Tamam, güzel oldu. Bence video bu kadar yeter değil mi? Ben böyle bitireceğim videoyu.
Evet, ver.
Baştan al biraz. Tamam.
Bir bakayım. Ben böyle.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.